Şimdi gelelim bakalım. Size bir kitap hazırladılar, bir acayip. Nasıl bir şey bu? Tam çeyizlik ya. <laughs> He? Acayip kitap bu. Burada da ne var biliyor musun? Bu ne ya? O, ben de bilmiyorum da. Bir şey yapmışlar ama. Ha bu muskası. Bu da içinde. Bu nasıl bir acayip bir şeydir biliyor musun? şimdi sizin çoğunuz internetçi olmuşsunuz. O bunu bir şeyler var ya onlardan peşine nokta korunmuş sır nokta com. Buraya girerseniz bu hususta bilgi bulursunuz diye yazmışlar. Korunmuş sır nokta kon nokta TR bilmem ne işte. Onları ben bilmiyorum o kadar. Bunu ilan ettim size. Bundan sonra Bunda da annem bunu bir askere bir anlayayım tamam mı? var ya kadar. Ben. ben ne yapayım canım? Kurdeleleri kesmeye alışmamışız biz. Ne bu? Oo, bu da tüm Ha bunu eve asmak için. Nuska boynunu asmak için. Bu da eve asmak için. Şimdi abi şimdi abi. Arapçası bu tarafta. Tabi Arapçası da var. Araplar için. Ee, bu taraf Türkçe'nin. Bu nedir biliyor musunuz? 28 Şubat'ta çok sıkıntılı süreç olduğunda buhar Hacı işte Efendi Hazretleri'ne getirdi bunu. Seyfi Kaltur hizmi girttir bu ayetlerde. Efendi Hazretleri de bunu bize bazılarına verdi, okutturdu. Ne belalar kalktı bu vir sayesinde tabi o zaman. Bu kimindir? Ahmet Rufai Hazretleri'nin. Seyyid Ahmet'e Rufai duydunuz. Nasıl bir Onu buradan okuyun. Evvela Ahmet Rufai Hazretleri'nin tanıtımı. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin elini evliya içinde kabrinden çıkan elini bir tek kim öptü? Bir tek Ahmet Rufai. Abdülkadir Geylani oradaydı seyretti. Eli gördü. Hayat-ı Harani oradaydı. Gördü. Birçok Şeyh Arslan, Şam'da yatan Dimeşkı'yı gördü çok veli gördü ama bir tek öpmek kime nasip oldu? Evet. Seyyid Ahmet el evet. Vallahi vallahu teala. Burada efendim bunların faziletlerini görürsünüz. Ondan himmet istemek için. Evet. Mesela bir dana düştünüz, bir sıkıntınız var. Ahmet Rufa'yı Hazretleri yetişsin gelsin senin işi çözsün istiyorsun. Yedinci sayfada bir beyit var. Bunu okuyorsun evet. ne yapacağını yazıyor burada. Bir de bakarsın iş evet. bitti. Çok zor işler bir tane ama ha. Çok büyük işi bitirir yani. Ahmet Rufa Hazretleri biliyorsunuz onun müritlerinde bile kerametleri hala devam ediyor. Şişi sokarlar, silahı atarlar, kılıcı keserler, kan bile çıkmaz. Çünkü Alaydar Efendi babamız buyurdu ki şeflerinin kerametidir ama müritlerine intikal etmiştir. Kendisi şu anda emriye almasa bile oradan eli olan da oluyormuş. Anladın işte kıyıp batırsan bas bas bağırırsın yani. <laughs> şimdi Ahmet Rıfai Hazretleri'nin şimdi o bir şehitlerini keramet, o mübarek onu dua etmiş. Mevlam vermiş onu. Allah. Burada çok güzel hikmet duaları var. Ee, efendim iki tane var burada. Ondan sonra Ahmet Rıfai Hazretleri diyor ki bu, bu bildiğin tamamı Kur'an'dır. İçinde ayet olmayan hiçbir şey yok. Ama ayetlerin sıraları acayip değişik en sondaki en baştan, baştaki ortada, ortadaki başta, baştaki sonda bir kişinin aklı ermez. o ayetten o ayet nasıl birleştirmiş mübarek Diyor ki, ben diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm, harf harf Resulullah'tan öğrendim, keskin kılıç adını verdim, Arafat'la Hızır aleyhisselam'la görüştüm, ona da okudum arz ettim, o da tasdik etti ve dedi ki, bu gizli bir sırdır, korunmuş sırdır, saklı bir incidir. Cehdim Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana dedi ve müjdeledi ki kim ihlasla bunu okumaya devam ederse kimse onu alçak edemez, kimse ona galip gelemez, kimse onu rezil edemez. Allah'ın harbi kuvvetiyle dünyada ahirette hiçbir darlık ve rezili çekmeyecek. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Şimdi bunu kim rivayet etti? Bunları yazdık. Faziletlerini yazdık faziletlerinden kısaca söyleyelim. Herhangi bir istek, hacet için ne niyetle okunursa Allah'ın izniyle o kişinin isteğinin gerçekleşeceğinde şüphe bulunmamaktadır. Yalnız bazı şartları var. Başta bir estağfurullah çekiyorsun, düz kere la ilahe illallah Bunu her gün okuyamayabilen haftada bir de olabilir. Bir de başına bir sıkıntı gelir, o sıkıntı da okuyabilir. Şimdi, itikam üzere her gün okuyan, sabah veya akşam veya günde bir kere okuyan yardımsız kalmaz. Mağlup olmaz. Her türlü kötülükten Allah onu ima eder. Bir heybet ve azamet kendisine verilir ki herkes onu kabul eder ve saymak zorunda kalır. Koyun sürüsü içinde okunsa sürünün çobanı olmasa bile kurt o bir şey kapamaz. İhlas ile su üzerine yedi kere okunsa Sara gibi hastalıklara müptela olan kişi yüzü ve bedeni o suyla ovalansa hasta ayılır ve şifaya bulur. Bir kafire için dokunsa Allah o kervanı bütün eşkıyadan muhafaza eder. Mesela uçakta okudun Allah'ın size o uçağa bir şey olmaz. Hani böyle panik ataklar var uçağa binemiyorum. Yani adam diyor ki uçağa binerim ama inemem diyor yani. Kaç çarpıntısında ölüyor adam. Böyle çok korkanlar var. Hap alıyorlar falan sakinleştirir. Hiç yüzüm yok. Az bu hissi, oku. <laughs> i̇şte okuyabilse tam çarpıldı lan. <laughs> Efendim Hüsbü bir Şerif'i bir şartlarına uyarak başka birinin niyetine okunsa onun niyeti de hazır olur. Yani ben senin niyetine de okuyabiliyorum. Bir evde asılı bulunursa oraya hırsız giremez ve o ev yanmaz. İşte o asılı dediği bu. İçinden çıkıyor da. Üzerinde taşıyan kişiye hiçbir hilekarın hilesi işlemez ve Cin şeytan gibi, büyü gibi, sihir gibi afet yanına yanaşamaz. Yanına. Hepsi bundan. Tabi kitaptan da okumanız. Evliya Allah diyor çok büyük bereketleri var. Kim üzerinde taşırsa veya okursa, okuyamıyorsa taşırsa bütün kalplerin kalbinden kurtulur, akılların alamayacağı kadar yüksek makamlara erişir. Efendim, Allah dostları bu hizme devam edenler neler bulmuşlar? Şimdi onlar hakkında da bazı rivayetler var. Ağabey Rıfai Hazretleri'nin bu cevheri, bu mücevheri, bu faziletli amelini burada onları da siz okuyun, Allah'ın yardımına nail olan veliler. İmam Sefiri Hazretleri diyor ki, bu büyük zattır, kitabı da var Siyer'de. Buna devam ediyorum diyor Halep'in doğusunda bir kafile ile birlikte yolculuğa çıktı. Eşkıya her taraftan kafileyi kuşattı. Bakın bir sarıldı diyor başka çaremiz yok. Hemen ben diyor okumaya başladım. Hiçbir ortada sebep yokken eşkıyanın atları bizim kafileyi terk edip başka tarafa yönelmeye başladılar. Hiç sebep yok. Bakın durup adam gitti diyor. Hem de bizi çevirmiştiler diyor. Yine bir Ab Abduhel Kaysali Hazretleri diyor bir hükümdar efendim beni öldüreceğine dair yemin etmiş beni yakalayacak tam beni diyor yakaladı hiç diyor bir şey yok geldi ve beni götürdüler yanına uzat elini öpeyim dedi diyor ama diyor ben yolda bunu okuma başladım diyor ya, dediler, ya seni öldürecek ki iş nereden değişti ben bilmem beni bana diyor ikramlar da yaptı diyor ben diyor sana çok kızgındım ama seni görünce diyor içime bir hal geldi diyor sana hürmet etmem icap etti diyor hiç sebep yok Sebep bu bir dişelik. Burada birçok alimler bu husustaki rivayetlerini yazıyorlar. Bir tane şunu anlatalım. Abdüselam ve bir Haliye'yi Hizmin kıraatına devam ettim diyor. Küçük Ali ağanın oğluna borcum vardı diyor. Bunlar eski zaman. Hiç ödeme imkanım kalmadı. Rezil olacağım ee, bu durumda Allah dostlarından birine gittim. Dedim ki efendi hazretleri durum böyle böyle ben rezil olacağım piyasada bir itibarımız var ama ben bunu ödeyemeyeceğim. Gün geldi dedi ki gizli bir hazine aldı. Çıkarttı bu virdi bana verdi. Bunu okumaya devam et. Ben de şartlarına rahat ederek buna devam ettim. Bir hafta geçmedi. Alacak alacak bir kişi geldi. Dedi ki ben dedi sana senin bana olan borcunu helal ettim. Bir de kese getirdi. Alacağım miktarı da burada altın var. Bunu da sana hediye ettim. Dedim vallahi ben bunu kabul etmem neden? Sebebini söyleyeceksin. Dedi vallahi bir sebebini bilmiyorum. Resulullah rüyama geldi. Sallallahu aleyhi dedi ki bana sen zenginsin. Bu adam fakir. Benim hatırım için buna borcu bağışla dedi. Bu bildi bir için diyor. Başka bir şey yok. Hepinizin borcunuz var, harcınız var, sıkıntınız var, korktuklarınız var. <laughs> Muhammed el Cevheri el Hazretleri, i̇bn diye bir adamın kendisine zarar vereceğinden korktuğu için günlerce buna başladı, okumaya devam etti. Bir de bir gece rüyasında Seyyid Ahmed el-Rufa'yı gördü. Dedi ki, adı Muhammed uzatın. Ya Şeyh Muhammed, amel-ekablarımla İbn-i Dedi, ayaklarını rahat uzat, yapabilirsin. Allah seni İbn-i bir uyandım diyor sabah bile de baktım dellalar bağırıyor İbn-i Rüstemani'den ölmüş. <laughs> Ahmed el Rıfai keskin kılıç gibidir. Bu bir hep ayetlerden ibarettir. Ona göre okunacak sayfası efendim onu da size söyleyelim onu da şimdi bunu okuyorsun ayetleri okuyorsun okuyorsun kırmızı yere geliyorsun. Bu kırmızı yere geldiğin zaman orada sayı var tekrar ediyorsun. O sayıda ne diyor? Mosai'da diyor, Buse Türkçe tarafından okuyun. Türkçe tarafı neredeymiş bakalım. Orada diyor ki, düşmanlarımız bize asla ulaşamazlar. Ne bizzat kendileri ulaşabilirler, ne de bir vasıtayla ulaşabilirler. Düşmanlarımız bize ne bizzat ulaşabilirler, ne de aracıyla ulaşabilirler. Böyle diyor. Bu İbrahim Aleyhisselam'ın ateşin selamet olması, bütün peygamberlerin kurtulması, hepsi burada, Hep Bütün ayetleri toplamış. Sizin okuyacağınız sayfa Türkçe 35. Yalnız biraz şartları var. Onları okuyun. Yani abdestli olacak. İki rekat kılacak. Peşine yüz de aylarda bir şeyler var. Onları yaparız. Elhamdülillah Fatiha'dan başlıyor. Böyle gidiyor. Şimdi buraya geldiğiniz zaman yazıyor. Bir kere. Bu kırmızı yer bir kere. Altta tekrar iki kere diyor. Kırmızı yer iki kere. Sonuna kadar on kereye çıkıyor. Üç kere, dört kere. Ayetler birer kere okunuyor. O kırmızı duaya geldik, düşmanlarımız bize asla ulaşamazlar. Ne bizzat ne de vasıtayla. Onların bize hiçbir hamikarda kötülük ulaştırmaya, gücü kuvveti yoktur. Buna devam edelim. Şimdi ben biraz vakti dar bir adamım, işi çok bir adamım. Çok da kitaplar yazıyorum, size de hizmetler ediyorum, tefsir çalışıyoruz. Benim niyetime Allah rızası için okuyanlarımız olursa çok dua ederim. Yani en az bir iki kişi de benim niyetimi okusun. Hiç toz haftada bir okuyanlar olsun inşallah. Düşmanımız çoktur Allah bize ulaştırmasın. Amin. Allah onlara kuvvet kudret onlarda bırakmasın. İç ve dış çok düşmanımız vardır. Size de biz bu kitabı hazırladık. Çok faydalar göreceksiniz. Kadınınız, erkeğiniz. Ne zalimlerden kurtulacaksınız. Ne borçlardan kurtulacaksınız. Allah'ın ayetleri evliyanın himmetleri bereketiyle inşallah. Amel edin. Benim niyetime de biriniz okursanız çok makbule geçer Allah razı olsun. Ben arada okuyabiliyorum da sınavda okuyamıyorum vaktimiz olmadığından. Şimdi bu böyle bir kapaklı şekilde korunmuş sır olarak sizlere takdim ediliyor. Allah Teala amele muvaffak eyleye.